Turizm ve sanayi kenti Sakarya tarımda da iddialı. Kentte hem organik tohumun üretileceği hem de çiftçilere destek olarak dağıtılacağı projeler kurumların işbirliğiyle hayata geçiriliyor.
İmzalayacağımız protokol ile Sakarya şehrinde yağlık ayçiçek tohumu üretecek olan tüm çiftçilerin ayçiçeği tohumlarını, tohumlarını, tohumlarını destekliyoruz.
Yağlık Ayçiçeği ve Ata Tohumu projeleri Sakarya Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile Sakarya Mısır Araştırma Enstitüsü arasında imzalanan işbirliği protokolü ile yürütülecek.
Üreticilerimize yüzde altmış beşi, yüzde altmış beş oranında hibeli tohum desteği, tohum dağıtımı gerçekleştireceğiz. Projemizin tutarı iki milyon olup yüzde ellisini bakanlığımız bütçesinden, yüzde ellisini de yerel kaynaklardan temin edeceğiz.
Vali Çetin Oktay Kaldırım, Sakarya'nın tarım, turizm ve sanayide cazibe merkezi olmayı hedeflediğini belirtti.
Özellikle tarım, tarımda katma değerin artırılması, verimli topraklarımızın başkanımız da ifade etti. Son derece verimli topraklarımız var, mümbit topraklarımız var. Bunların daha katma değerli hale getirilmesi ve özellikle ürün deseninin geliştirilmesi, aynı zamanda tarıma dayalı sanayiyi de geliştirerek, işleme teknolojilerini de geliştirerek inşallah tarımdan son derece katma değer elde eden, bu vizyonla, bu perspektifle çalışan bir şehir olma noktasında ciddi çalışmalar ortaya koymaktayız, koyuyoruz.